Bak kızım, bu evliliği yaparak kendini ateşe attın. Ben çok düşündüm. Bunu hissettim. Ama asla söylemedim. Çünkü bir umudum vardı. Bir zaman sonra kızım bu ateşe alışacaktı. Sonra yavaş yavaş geçmişteki hataları unutulup gidecekti. Ve bir gün benim kızım, benim Samin'im sonunda hem benim için hem de herkes için altın olacaktı. Herkes ona som altın diyecekti, değer verecekti, takdir edecekti. Öyle parlayacaktın ki bütün gözler kamaşacaktı. Ama öyle olmadı yavrum. Ben yavaş yavaş umudumu, sen de cesaretini kaybettin. Seni ateşin ortasına düşmeden önce oradan çekip çıkarmak istemiştim. Kızım, orada yaşadığın hayat Faraz'ın suçu değil, eh, benim suçumdu. Benim yüzümden orada çok acı çektin yavrum. Lütfen beni affet.
E, baba, böyle söyleme. Lütfen böyle söyleme. Ben her ne yaptıysam aslında kendim için yaptım. Faraz nasıl davranırsa davransın fark etmez. Onunla birlikte yaşadıkça ona aşık oldum. Ve artık evliliğimiz gerçek oldu. Gerçek.
O seni hiç sevmiyor kızım. Hem de hiç.
Ama sen uzun zamandır ateşlerdesin. Bu kadar yeter. Sen benim kızımsın. Burası evin. Burada istediğin kadar kalabilirsin. Eğer çalışmak istersen istediğin yerde istediğin gibi çalış. İş bulduğunda buna asla itiraz etmem. Hayatını nasıl yaşamak istiyorsan yaşa. Eğer Faraz seni buradan onurunla alırsa onunla gidebilirsin. Buna itiraz etmem. Ama tek bir şartım var. Bundan böyle o ve ailesi sana ve kişiliğine saygı duyacak. Kızım bana bir söz ver. Artık onu aramayacaksın, tamam mı? Bundan sonra ne yapılacaksa o yapılacak. Onurundan ödün vermeyeceksin.
छोड़ दिया छोड़ दिया तेरी गली जाना, छोड़ दिया छोड़ दिया दिल को यूं बहलाना। रोते हैं क्यों पूछे कोई, देके खुशी लूटे कोई। दिल तोड़ा क्यों बेवजह, बिखरे हैं हम सौ दफा। झूठे सब अफसाने अपने सब बेगाने, होगा क्या आगे खुदा जानता।
छोड़ दिया छोड़ दिया छोड़ दिया छोड़ दिया छोड़ दिया छोड़ दिया तेरी गली जाना, छोड़ दिया छोड़ दिया दिल को यूं बहलाना।
चाहा नहीं था ये जो हुआ है, चाहा नहीं था ये।
जो हुआ है, वक्त के सितम ने जब से छुआ है, जैसे मुझको कोई सजा मिल रही है, मुश्किल से मेरी जान निकल रही।
Alo, selamun aleyküm.
Beni aramışsın.
Şey, numaran hızlı aramada da e, yanlışlıkla aramışım.
Vay, <laughs> aha, aha. Ben burada ateşlere atıldım ama sen yanlışlıkla ara peki?
E, sen iyi misin?
Hı? Aslında eskisinden daha iyi. Sen gittin ya, odam çok ferahladı. Yani sen ceset gibi dolanıyordun ve artık o ceset gitti. Ve odamda bir sürü yer açıldı.
Senin benimle bu şekilde konuşmaya hiç hakkın yok Faraz.
Aa, evet, buna hakkım yok. Doğru diyorsun.
Beni kavga etmek için mi aradın sen?
Hayır, hayır, hayır asla. Tamam. Üzgünüm bak, normal konuşalım. Günün nasıl geçti ha?
İyi. Ya senin?
Önce sorularıma cevap ver. Aa, Arif gitti mi?
Ne? Sen hala o konuda mısın?
Ben değil, sen takılı kaldın.
Ben sana bu konuda defalarca cevap verdim ama artık uğraşmayacağım.
Tamam peki bak, e, tamam. Sinirlenme. Söylesene, sen babanın evine gittiğinden beri Arif'le hiç görüştünüz mü? Ha?
Evet, görüştüm. E, söyle bana. Niye görüşmeyeyim? Her akşam birlikte çay içiyoruz ve sonrasında oyunlar oynuyoruz. Hatta dışarı çıkıyoruz. Biliyor musun? Üstelik bu bir haftada seninle bir yılda çıktığımızdan daha çok alışverişe çıktık Faraz.
O zaman onunla evlenseydin ya, niye hayatımı mahvettin?
Ben, ben mi mahvettim? Tamam. Sen bana her zaman her fırsatta bu suçlamayı yap ama kendin her şeyden öylece sıyrıl. Aman ne güzel.
Sen yalancısın. Yalan söylüyorsun. Bana ilk günden beri yalan söylüyorsun.
Dinle. Bana doğruyu söyle. Orada o Arif'le bir kez bile görüştün mü? Açıkça söyle.
Babam ona evden gitmesini söyledi. Neden anlamıyorsun Faraz?
Sana bir şey sordum ama sen cevap vermiyorsun bir türlü. Bu hafta o Arif'le hiç görüştün mü diyorum.
Yalan söylemek istemiyorum. Ama sen gerçeği kaldıramazsın.
Bana babanın üstüne yemin et. O Arif'le görüştün mü söyle.
Görüşmedim. Bak Faraz, sen Arif'in adını aklından çıkarana kadar seninle bir şey konuşmamız mümkün değil.
Ama bu bizimle ilgili. Arif'ten bahsetmeden bizi konuşamayız. Bu hafta onunla hiç görüşmediğini söyledin. Bunu senden duyduğumda sana bağırmak istedim. Haykırmak, ağlamak.
Bir kez daha Arif'in adını ağzına alırsan telefonu suratına kapatırım.
झूठे सब अफसाने, अपने सब बेगाने, होगा क्या आगे खुदा जानता।
Bunu niye anlamıyorsun? Arif yok. Sana nasıl anlatacağım?
छोड़ दिया छोड़ दिया तेरी गली जाना, छोड़ दिया छोड़ दिया दिल को यूं बहलाना।
Dur Hareem. Bu kadar acele etme. Şu an yüreği yanıyor ve planım tıkır tıkır işliyor. Ateşte kaldıkça yorulacak. Yüreği kül olana kadar bekleyebilirsin. O zaman kendi gelecektir. Ve bana haklıymışsın diyecek. Sami'nin kendisini aldattığını düşünecek. Ve kalbi kırık Faraz sana kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gelince onu kollarına al ve gönlüne kabul et. Ona hoş geldin de. Bu kadar bekledin, biraz daha sabret Hareem. Sonunda nasılsa o senin olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.